Hiçbir yere gidemezsin. Gel içeri diyorum sana. Ya senin ben saçını başını yolarım.
Anne, saçımı da yolsan, başımı da yolsan gidiyorum ben, tamam mı? Gidiyorum anne, gidiyorum.
Aa, yazıklar olsun sana ya. Tüh!
Bak kim var burada? Kadir abi. Kadir abi gelsene iki dakika, gel.
Ya yok ben gelmem. Siz kavga ediyorsunuz. Ben kavgaları sevmiyorum ben biliyorsun.
Hayır Kadir abim, Allah aşkına bak kavga falan yok. Ya lütfen gel. Sen benim şahidimsin.
Ama, ama Fevzi korkuyor da beni şahit mi yazacaksınız diyordu.
Gel.
Şimdi sen beni şahit mi yazdın?
Gel ben sana gel anlatacağım şimdi ne olduğunu. Sen bir gel abi. Gel.
Pis pis mi ya?
Fahmi ya. Bilsen neler oldu gel abi.
Hepsini bir tanesi yedi ya. Neyse ne yapalım?
Gel sen gel ben veririm onlara mama.
Acelemiz mi var?
Mesut'a gideceğim. Gel gel Kadir abi gel. Sen anlat anneme gel.
Allah Allah ya ben ne anlatacağım şimdi? Ne anlatacağım ben Fatma teyzeye?
Ay bir de anlatmıyor ya, terbiyesiz utanmaz. Ya sana da yazıklar olsun Kadir. Ya sözde birlikte geziyordunuz. Şıracının şahidi senin.
Ben şıracının değil bir kere nimeti şahidiyim öyle değil mi? Hem niye bana yazıklar oluyor ki Fatma teyze? Ben ben kötü bir şey yapmadım ki ne yaptım ben ya?
Yapmadın. Kadir abi. Ben anneme Mesut'u anlattım. Her şeyi itiraf ettim. Ya. Şimdi sen de bildiklerini anlat. Çarşıyı anlat, dükkanı anlat. Ne istiyorsan anlat bildiğin. Ha?
Gerçekten anlatayım mı? Yasak yok mu? Anlatayım mı gerçekten?
Anlat. Artık bana hiçbir şey yasak değil Kadir abi. Ya kırk yaşıma geliyorum artık ben, kırk yaşıma. Daha Kadir'i almadan şuradan şuraya gezmeye bile gidemiyorum ya. Gidemiyorum.
Doğru, bensiz gidemiyor bir yere.
Anlattım. Adamın dedim dükkanı var dedim. Gümüşçüsü var dedim. Evi var dedim, arabası var dedim. Her, şey, her şeyden önce beni seviyor dedim. Ya beni seviyor dedim. Ama yok. Yok. İstemeyiz. Çünkü neden? Nimetin gönlü olmasın. Ha benim gönlüm olmasın. Şuradan kalkamayayım. Hayatım şurada geçsin, burada yaşlanıp öleyim. Ha? Yarı yaşımdaki kızlar o koldan gelip öteki kola çıkıyor. Üstüne bir de internette tıklanıyor. Alkış alıyor. Ama Nimet otursun. Neden?
Çünkü Nimet annesine baksın. Çünkü Nimet abisine baksın. Değil mi? Burada yaşlansın öz. Yok. Yok artık öyle. Yok.
Yazıklar olsun sana, ya sana yazıklar olsun.
Ya yazıklar olsun demedi. Öyle deme Fatma teyze, o Mesut'la Mesut, Mesutlu, Mesut olmak istiyor yani, öyle değil mi? Mesut'u almak istiyor o.
Ah ne güzel dedin Kadir abim ya, ne güzel dedin. Mesut olacağım ben, ağzını bal yesin. Mesut olacağım. Şimdi ben gidiyorum. Tamam. Seni de almıyorum yanıma. Böyle tek başıma gidiyorum. Var ya, kimseye danışmadan, sormadan gidiyorum. Sen de ne biliyorsan onu anlatırsın artık Kadir abi anneme.
Terbiyesiz koşa koşa gidiyor benim. Meraklısı gibi gidiyor. Yazıklar olsun.
Vallahi meraklısı. Fatma teyze hem de öyle merak. Uhu, bir merak bir merak. Ben sana anlatayım bak. Bir çay koysana. Hepsini anlatacağım sana. Çocuk sarışın gibi böyle kızıla kaçıyor. Tamam mı? Bir de Fatih Sultan Mehmet'in tablosu var orada. Her şey altın ve gümüş. Saray gibi her şey vıcır vıcır yirmi dört ayar altın var.
Şimdi dükkan tam nerede?
Hmm, üstü ve üstü örtülü çarşıda.
Hı. Büyük mü?
Biraz büyük. Ha bir de bir şey soracağım. Sakın bütün bunları Fevzi'ye anlatma, tamam mı? Fevzi çok kızabilir. Çay koyacak mı?
Hocam altın mı dedin? Hı?